You can have anyone you want. Why would you wanna be with me?
Motherfucker, where is it? Where the is it? I swear to God.
Sayın babaanne özelliğiniz ne? Ben suyu soğuk içemiyorum. Durup durup la ilahe illallah diyorum. Çocuklarıma dövüşmen kuzum diye öğüt veriyorum. Yanlarım ağrıyor. Durup dururken Allah sen büyüksün derim. Çocuklu misafir gelince yüzümü buruşturup köşede oturuyorum. Dizi izlerken sinir olduğum her olaya sesli tepki veriyorum. Oğlumun sürekli üşüdüğünü düşünüp yelek giydirmek istiyorum. Otobüse dolmuşa binerken Bismillah diyorum. Birini çağırırken ev halkının ismini
Stop fucking
stop! Stop!
I am not.
I woke up in a new
Well.
Stop fucking stop! Stop!
Nimic, vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei.
I ruined everything, Maddie. I'm sorry. It's fine. It's fine.
Damn, I'm hyped for this shit, man. God damn!
Stop fucking stop! Stop!
Seviliyorsunuz gençler, Allah bol etsin.
Ha, sen kimsin?
Benimle taşak geçiyorsun.
Oh my God, what the fuck?
Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Shut up!
Stop fucking stop! Stop!
Yalnız kalacaksın kardeş. Yapayalnız.
Where the fuck, where is it? Where the is it? I swear to God. You laughing, girl?
Are you okay? Just thinking.
Yolunmuş başına karalar bağla ağla kaderi.
Mm-hmm. Now that's what I'm talking about.
Dur kızım dur bir bismillah da bir önce bir bakın babanızın yemeği suyu tam mı?
Ne oluyor ya?
Bak suyum yarım. Suyum yarım.
Görmedim baba.
Tabi nerede sizde o düşünce? Yediğin önünde yemediğin arkasında ne istediğiniz koyduk önünüze.
Ne?
Pıt pıt akşama kadar telefon okula gitme yok.
Ya ne alakası?
Sen ne zaman ders çalışıyorsun? Her dışarıdasın.
Çalışıyorum baba.
Ya kalk git şu masadan senin gözünü.
Ya of ya baba ya of ya.
Bak. Bak hep bunlar senin eserin görüyorsun değil mi? Çabuk bu masaya geri gelinecek.
Gelmeyeceğim.
Hemen bu masa. Çabuk gel bu masaya.
Gelmiyorum.
Efendim baba. Baba bir şey mi dedin? Baba.
Oğlum sen daha burada mısın lan? Hayırsızlar sizi. Senden ben su istedim. Yarım saat oldu.
Baba duymadım ki.
Hayırsızlar sizi. Başkası dese koşa koşa gidersiniz. Siz bizi var ya bakımhaneye de verirsiniz zamanında. Kalk lan bana su getir size. O abinden de senden de var. Bir sik.
Kimselere vermesin Tanrım böyle çileler. İnsan dertli olunca hiç bitmezmiş geceler.
Her halı
İyidir Rozim, sen nasılsın?
İyi abi, Allah'a şükür. Allah'a emanet.
İyi. Kaçtım. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz abi. Allah.
Kardeşim.
Abi tamam lan dur.
Kardeşim.
Tamam yarram ne yapıyorsun?
Arabam Dacia, seviyorum ki kalem aça.
Lan aynısını attım sana. Aynısını attım. Sen benim attıklarımı izlemiyorsun. Lan yukarıda lan, bak yukarı çık, attım aynısı lan. Kur'an çarpsan daha video atar. Sana daha video atmayayım. Aynısını attım yukarıda. Allah cezanı.
Dün bas gaza işte sana tas kafa, var mısın yok musun?